İyi geceler. Galatasaray'ın maçını değerlendireceğiz. Yarınki maçını. Öncelikle Okan Buruk'un çıkacağını tahmin ettiğim kadroyu sıraladım. Bunda biraz mecburiyetler var. Biraz da Okan Buruk'un takıntıları var. Örneğin Kerem Aktürkoğlu takıntısı. Kerem Aktürkoğlu yarınki maç için çok riskli bir adam. Çünkü sürekli hücumda top eziyor. Topu ayağında tutamıyor. Bir maçta pas kalitesini en çok düşüren oyuncu Galatasaray'ın. Barış Alper Yılmaz da önde oynadığı zaman topu eziyor belki ama topu kaybetmiyor. Yani tekrar mücadele edip kazanıyor. Ama Kerem Aktürkoğlu'nun yüzü böyle düşüyor. Başı önde geriye doğru yürüyor. Zaten başını kaldırdı da yok. Yani topu ayağına aldığı zaman kaybetmesinin sebebi o. Onun için ben Okan Buruk'un böyle başlayacağını ve bizim Kerem yüzünden gol yiyeceğimizi düşünüyorum yarınki maçta. Niye diyeceksiniz? Kasımpaşa'nın kadrosuna bakalım. Kasımpaşa tahmini olarak yazdım tabii. Böyle bir kadroyla çıkacak. Bu takım hücuma geçişi hızlı yapan bir takım. Yani eskinin deyimiyle kontratak oynuyor. Ama duran toplarda da etkinliği var. Bir de birebir adam markajıyla oynuyor. Tam saha baskılı pres yapıyor. Yani herkes bir adamla eşleşiyor. Galatasaray'ın yeteneği sınırlı Kerem Aktürkoğlu gibi, Barış Alper gibi oyuncularının top kaybı yüksek olabilir bu maçta yapıştıkları için. Galatasaray'ın hücum etkinliğini kendi ön alanlarında değil de orta alanda kesip hemen bu Hajradinović'le ileri hızlı çıkan bir takım. Benoanes diye bir oyuncuları var. O da fena değil. Aytaç Kara öyle pas atıyor, şut atıyor. 11 golü var bu oyuncunun. Da Costa santrforları yıpratıcı bir santrfor. Tek stoperle oynayacağımıza göre yani o da Kutlu, Berkan Kutlu. İşimiz biraz sıkıntıya girebilir arkaya sarkan toplarda. Burada Berkan Kutlu'nun kademe anlayışının Bardakçı'dan daha iyi olduğunu fark ettim ben. Bardakçı öne doğru hamleli bir oyuncu. Kutlu arkada süpürücü libero gibi düşünebilirsiniz. Ama Berkan Kutlu ne zaman bize zaaf yaratır? İşte bu Kasımpaşa duran top kullanmaya başladığı zaman burada ceza alanında hava topu hakimiyeti olan oyuncular var. Aytaç Kara uzaktan şut atsa da kafa toplarına hakim. Da Costa öyle. Şu gerideki Porozo öyle. Fener'e gol atan oyuncu bu. Bunlara karşı Galatasaray'ın önlem alması gerekiyor. Ben Galatasaray'ın böyle başladığı için ilk golü yiyeceğini düşünüyorum. Ondan sonra nasıl değişiklikler olacak? Onların da analizini yapalım birlikte. Bana göre Galatasaray buna dönecek oyun içinde. Zaha'yı alacak çünkü yani bunun için tabii bir devreyi çöpe atacak Okan Buruk Aktürkoğlu'yla. Zaha girince de Icardi ile Bay bay demek zorunda kalabiliriz. Çünkü Zaha Icardi'yi çekemiyor. Çekemediği için pas da vermiyor. Burada Mertens'i göreceğiz ikinci yarıda da devam edecek. Yılmaz önde devam edecek. Top ezdiği halde mücadeleden kaçmadığı için. Bir sonraki değişiklikte ise oyuna Ziyech'i dahil edebilir Mertens'in yerine. Sağ öne de Tete'yi alabilir. Daha değişik bir değişiklik versiyonunda da oyuna Eyüp Aydın'ı alıp Demirbay'ı ileri kaydırabilir şeyin yerine. Mertens'in yerine 10 numara pozisyonuna şutlar, kaleye daha yakın olsun diye yaya. Sağ önde de Ziyech'i değerlendirebilir. O zaman Barış Alper Yılmaz'ı da Kaan Ayhan'ı çıkartıp geriden ikili bindirme için kullanabilir. Gol yemenin zoruyla yapılıyor bunlar. Bu olasılıkları düşünüyorum. Kasımpaşa'da da değişiklikler olabilir oyun içinde. Böyle başlar. Daha sonra oyun skorun gidişatına göre buna dönebilir. Ya da böyle başlayıp buna dönebilir. Kasımpaşa 3 yerli sorunu yaşayan bir takım. Her halükarda bu Yasin Özcan işte ve Kalkan soyadlı oyuncu olacak. Bir de Aytaç Kara tabii. Bunları mecburiyetten yapıyor. Galatasaray'ın ben olsam, ben Galatasaray'ın yani Okan Buruk'un yerinde olsam yani Icardi'nin kaprisine rağmen Zaha, Demirbay ve Ziyech de başlarım Icardi'nin arkasında. Zaha'nın vermediği pasları Demirbay verecektir Icardi'ye. Ziyech de verecektir. Ziyech öyle kaprisli, kompleksli bir oyuncu değil. Onun sorunu şeyiyle yani umursamazlık. Ndombele'nin bir top bir tık üstü diyelim Ndombele olayının. Ama Galatasaray böyle başlarsa söylediğim gibi sıkıntı yaşayacaktır kale önlerinde. Kasımpaşa 1 ya da 2 gol de bulabilir. Yarın şoka da girebiliriz. Bunun altından kalkmak da kolay olmayacaktır ama Galatasaray'ın hücum gücü çok yüksek. Kasımpaşa'nın da savunması çok zayıf olduğu için yani şey olarak karakteristik olarak oyuncu yapıları itibarıyla. Şimdi Kasımpaşa'nın zaafları ne diyeceksiniz? Kasımpaşa'nın zaafları şu: arkaya sıfıra inen oyuncuların geriye doğru çıkardığı toplarda rahatsızlık yaşıyorlar savunmalarında. Yerden sert toplarda stoperleri o kadar iyi değil. Açık veriyorlar. Zaten mesela Fenerbahçe'ye gol atan Porozo'nun oynayıp oynamayacağı da belli değil o yüzden. Ben tahmini olarak onun oynayacağını düşündüm. Galatasaray'ın bu durumda işte benim söylemek istediğim şey bu. Ben olsam Bu şekilde başlarım. Böyle bir değişikliğe giderim. Ya da böyle bir değişiklik yaparım. Yani neden diyeceksiniz? Nasıl Icardi hücumun pas istasyonuysa bu Zaha ve Ziyech'le de pas istasyonu olasılığını yükseltirim. Ziyech Barış Alper Yılmaz'ın, Zaha da Köhne'nin bindirmelerinde, yani geriye doğru değil de hücuma doğru düşünüyorum artık. Çünkü gol atmak zorunda kalacağımız bir maç olacak gibi geliyor bana. Bindirmelerinde bunları hücuma kaçıracak oyuncular. Yani özellikle Ziyech bu konuda Sacha Boey'i çok iyi kaçırıyordu. Barış Alper Yılmaz'ı da hücum inisiyatifi, alternatifi olarak geride tutarak böyle derinliğe kaçırabilir. Yani burada bizim kaçınmamız gereken nedir? Şu Kasımpaşa'nın konisine oynamamak yani. Altılı bir savunma yapacak. İleride dörtlü bir orta alan değil, hücum orta alan karışımı oyuncu bırakacak. Biz buraya gelip Kerem Aktürkoğlu'yla veya işte Mertens'le takıldığımız sürece kaptıkları her topla bizim savunmayı darmaduman ederler. Ben söyleyeyim yani şimdiden. Onun için bizim ileride pas istasyonu olan iki oyuncuyla, yani Tete de olabilir bu. Yani pas vermede Kerem'den daha yetenekli olduğunu düşünüyorum. Ama en mükemmeli Zaha ve Ziyech'tir. Zaha Köhne'yi, Ziyech de Barış Alper Yılmaz'ı sıfıra doğru koşularına pasla cevap verecekleri için yani Kasımpaşa savunmasını yerden düşürecektir. O zaman Icardi, Demirbay, hatta arkasında oynayan Aydın ya da burada Aydın'ın yerinde Demirbay, burada Mertens, Icardi üçlü bir blok halinde sıfırdan gelen ortaları ceza alanı içinde rakip kaleye şutlayabilirler. Bu bizim gol şansımızı yükseltecektir. Çok sıkıştığımız durumlarda yaya yüklenebiliriz. O zaman da Demirbay ve Eyüp Aydın gibi oyuncuların şut kabiliyetine güveneceğiz. Tabii hepsinden önemlisi Ziyech gibi acayip bir şutör ve pasör oynayacak oyunda. Ziyech'i kazanmamız lazım. Zaha'yı da kazanmamız lazım. Hepsinden önemlisi maçı kazanmamız lazım. Ama biz Kerem Aktürkoğlu'nu kaybetmeyeceğiz diye maçı gol yiyerek başlarsak sıkıntılı bir maç izleriz. Ama sonunda maçı bu oyuncularla bu şekilde, şu şekilde çevirebiliriz. Yani keşke böyle başlasa. Bakın ben burada dizdiğim kadroda Bardakçı yerine Bardakçı şüpheli, efendime söyleyeyim, Bardakçı yani oynamayacağını düşünelim. Şuraya Bardakçı yerine buraya Kerem'i koyarım. Kerem diyorum, özür dilerim. Berkan'ı koyarım. Berkan'la başlarım. Böyle bir kadroyla devam ederim. Ha diyeceksiniz ki ya Galatasaray ya gol de yer böyle. Evet yer. Ama hücumdaki oyuncular belki Kerem kadar ortalığı karışa. Bakın Kerem pres pres yapmıyor oyunda. Ben bunu bir silin kafanızdan. Kerem pres yapmıyor. Orada pres yapan Torreira, biraz da Demirbay. Aydın da oynasa, yani Eyüp Aydın oynasa o da prese katılır. Çok etkili olur. Ben bu şekilde bir ikili orta saha, üçlü ön orta saha ve tek santrforla oynayacağımız oyunda çok daha efektif olacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla pas istasyonu var bu oyunda. Çok fazla sıfıra inme olasılığı var. Arkadan gelen oyuncuların da oyuna katılımıyla. Burada savunmayı emanet edeceğimiz ikili Nelson ile Berkan Kutlu olacaktır. Onun dışında böyle o ikiyi düşersek yaklaşık 8 oyuncuyla Galatasaray hücum alanını parselleyebilir. Kasımpaşa'nın bize yapmak istediğini biz de Kasımpaşa'ya yapabiliriz. Yani Kasımpaşa da geçiş hücumlarında veya kontrataklarda başarılı bir takım. Kendisi de adam adama markajla oynuyorlar. Ama arka alana kaçırdıkları oyunculardan da acayip pozisyon veriyorlar. Onun için ben diyorum ki en ideal kadro bu. Yani Kerem Aktürkoğlu'nun dinlenmesi lazım bu maçta. Zaten milli takıma gidecek. Adamı ikna da edebilirsin Okan Buruk Efendi. Yani dersin ki ya sen milli takıma gideceksin. Seni daha fazla yormamak için ben böyle başlamayı düşünüyorum. Bakın burada Kutlu, Aydın, Demirbay, Yılmaz gibi şey var. Mertens'i de kullanabilirsin burada. Yani Mertens'in de oyun şansı olur. Aydın'ın yerine Demirbay'ı kaydırarak şuraya Mertens'i de koyabilirsin. Ama lütfen şu Kerem Aktürkoğlu takıntısından kurtar kendini. Bizi de azaptan kurtar. Bir maçta en az 10 tane top eziyor. 3 tane rakibe pas veriyor. Ama ceza alanına bir kere giriyor. Bir şut atıyor. O da yani kaç maçtır bu adam gol de atamıyor. Artık gol pozisyonuna da giremiyor. Icardi'ye pas da veremiyor. Yani bu kadar ısrar etmenin mantığı nedir? Yani bizi delirtmek için mi yapıyor bunu Okan Buruk bilmiyorum. Ya biraz dinlensin adam. Ben Kerem Aktürkoğlu kötü niyetli bir oyuncu demiyorum ama oyun tarzı efektif değil. Son derece kısırlaştı. Herkes çözdü Aktürkoğlu'nun ayağından 5 metre top açarak top durdurmaya, stoplamaya çalıştığını. Herkes çözdü Kerem Aktürkoğlu'nun saçma sapan driplinglerle konuya daldığını. Herkes çözdü Kerem Aktürkoğlu'nun ceza yayının civarına sürekli top kesip yani sıfıra inmeden Icardi'yi arayan ortalar yaptığını, araya girip girip pas arası yapıp kendi takımlarını hücuma çıkarıyorlar. Burada işte bizim başımız her türlü ağrır. Kerem Aktürkoğlu mücadeleye devam etse, kaybettiği topların peşinden kovalasa sorun değil. Ama böyle bir huyun da yok. Huyu da yok. Mesela benzer şeyleri Barış Alper için de söyleyebiliriz. Ama Barış Alper'in şöyle bir özelliği var. Barış Alper Kerem Aktürkoğlu'ndan daha fizikli, daha mücadeleci ve daha efektif. Yani o daha az top kaybediyor ve gücüyle adam geçebiliyor. Kerem Aktürkoğlu hücumda son zamanlarda sinek ikilisi hükmünde. Yani at onun ayağına topu, essin rakip kapsın gelsin üstümüze. Ya bu kadar olmaz. Ama şu var tabii, şöyle bir kadroda, böyle bir kadroda veya buraya Mertens'i de alırsak Demirbay'ın yerine, Mertens çünkü çıktıktan sonra buna dönüşeceğini düşünüyorum ben oyunun. Hücum hattındaki oyuncular zayıflamış rakip saha parselasyonunda, yani Zaha gibi, Ziyech gibi diri oyuncular ama teknik kapasitesi yüksek oyuncular Kasımpaşa'yı tam anlamıyla dağıtabilir. Yani bunlar Türkiye Ligi'nin çok üstünde bir hücum dörtlüsü. Yani Zaha, Demirbay, Ziyech, Icardi. Bu aşamaya geldikten sonra Galatasaray skor olarak geride de olsa o maçı koparmayı bilir. Yani öyle düşünüyorum. Ama tabii burada yiyeceğimiz gol sayısı önemli. Yani maçı koparacağız derken bir anda hakem de bizi kopartabilir. Nasıl kopartabilir? Örneğin Torreira'yı oyundan atabilir. Atabilir mi? Evet. Ben hakemi tanımıyorum ama Ali Koç'un hafta içi konuşması hakemleri şartlama üzerindeydi. Sürekli penaltı pozisyonlarını karşılaştırmadı. Onun yerine bize çıkarılmayan kartlar üzerinde durdu. Halbuki birçoğu ters fauldü. Yani bize yapılan faulleri görmezden geldi. Hakemler üzerinde yönlendirici bir baskı kurmaya çalıştı. Buna karşılık Galatasaray sessiz kaldı. Yani doğru düzgün bir tepki vermedi. Kulüp sitesinden bir bildiri yayınladılar. Yarın bunun yansımasını sahada görebiliriz. Çünkü sadece Ali Koç'tan bu açık tehdidi almıyorlar. Bir de yancı kuruluştan talimat gidiyor. Siz ne yapın edin, bu arayı açtırmayın. Yani Galatasaray kaybedebilir ama Fener kaybedemez muhabbeti yapıyorlar. Neden? Çünkü Galatasaray'la Fener'i önlü arkalı son düzlüğe sokmak istiyorlar. Bu maç milli aradan önceki son maçımız. Onun için şansımızı iyi değerlendirip mümkünse ilk yarıda üçleyerek Kasımpaşa'nın gardını düşürmeliyiz.
Maçı da farklı kazanıp Fenerbahçe'yi Trabzon deplasmanında yerle bir olmuş moralle çıkmasını sağlamalıyız. Eğer böyle bir kadroyla çıkarsak ön alan baskısı belki biraz zayıf olabilir Galatasaray'ın. Yani rakip alanda baskısı ama hücum alanında geçişlerimiz daha efektif olacaktır. Pas kaybımız daha az olacaktır. Topu geri kazanmak için de daha az mücadele edeceğiz. Torreira ve Aydın'ın ve Demirbay'ın varlığı yeterli olacaktır. Bu Demirbay'ı buraya çekip, Demirbay'ı şuraya çekip, bakın buraya çekip Aydın'ın yerine şöyle düşünelim. Buraya Mertens'i koyabiliriz değil mi? Şuradan Mertens'i alalım. Ama ben bu dakikalarda Mertens'in olacağını düşünmediğim için bunu başlangıç kadrosu olarak düşünüyorum. Bu şekilde. Mertens'i buradan alıyoruz. Kopyalıyoruz. Buraya koyuyoruz. Mert Demirbay, Bardakçı, Ayhan, Yılmaz. 4 yerli var. Buraya Kutlu'yu koyabiliriz. Değil mi? Başlangıç kadrosunda. Bardakçı'nın oynayacağını tahmin etmiyorum çünkü ben. Arızalı herif. Böyle de başlayabiliriz yani bu şekilde. Ya da buradan bu şekilde de devam edebiliriz. Yani Tete'yi de kullanabiliriz. Aslında Galatasaray'ın çok alternatifi var hücumda. Savunmada kısırlık yaşıyoruz. Savunma oyuncularının ikisi de böyle olursa hücum alternatifi olarak ön plana çıkacaktır. Şimdi niye bunları bu kadar uzun uzun anlattım? Çünkü Kasımpaşa bir oklu kirpi takımı değil. Bir Rus ruleti takımı. Yani bakın attığı gol sayısına bakın 49, yediği gol sayısı pardon attığı gol sayısı 47, yediği gol sayısı 49, eksi 2 averajda rahat gol atıp rahatlıkla gol yiyen ekstra large bir takım. Bunda hocalarının taktik disiplininin ya da taktik varyetelerinin etkisi de olabilir. Oyuncularının hücum alternatifini öncelikli düşünmelerinden de kaynaklanabilir. Galatasaray hücum ederken savunma yapıyor. Kasımpaşa ise savunma yaparken hücum yapıyor. Yani Galatasaray'ın opoziti bir takım gibi görünüyor. Karşılaşma açısından söylüyorum. Kasımpaşa'da da değişiklikler sonrası oyun yapısında gerileme olabilir. Yani öne geçtiği zaman Galatasaray baskısına boyun eğecektir. İşte o zaman Galatasaray baskısında kimlerin nasıl oynayacağını, yani şurada kimin oynayacağını çok önemli düşünüyorum. Yani buraya Mertens mi gelecek? Mertens kalacak mı oyunda? Yoksa Demirbay ileri mi kaydırılacak? Bakın burası çok önemli.
Çok klasik bir laftır biliyorsunuz. Burası çok önemli. Evet, burası yapışmıyor nedense. Burada bir boşluk var. Ben buna taktım kafayı. Bunu böyle kopyalıyorum. Evet, şöyle bir deneyelim. Evet. Bu da olabilir. Ama burada Demirbay'ın çıktığını varsayıyoruz. Demirbay'ı burada tutuyoruz bu durumda. Şuraya alıyoruz şunu. Değil mi? Şuraya. Eyüp Aydın'ın yerine. Ya Okan Buruk nedense Kerem Aktürkoğlu'na tanıdığı şansın onda birini Eyüp Aydın'a tanımıyor. Bak bunları yapmaması lazım. Adamcılık yapmaması lazım. Bunlar yüzünden Fatih Terim Galatasaray'dan gitti. Yani bu adam kayırmacılık iyi bir şey değil. Yerli teknik direktörlerde böyle bir şey var. Yabancılarda da obsesif kompulsif davranış bozukluğu var. Yani bu akşam şeyde gördüğümüz gibi Beşiktaş'ın başındaki hocanın Cenk Tosun takıntısında gördüğümüz gibi veya Amartey takıntısını koskoca Beşiktaş'ı ne hale getirdi. Beşiktaş'ı konuşmak istemiyorum aslında. Onlara biraz acıyorum ama yani herkes hak ettiğini yaşıyor. Fenerbahçe'nin peşinden gitmeyeceklerdi. Yani o parayı kimden aldıklarını biliyoruz. 22 milyon, 23 milyon euroya aldıkları oyunculara bak. Neyse, bizim derdimiz Beşiktaş değil. Bizim derdimiz bu maçı kurtarmak. İnşallah Galatasaray maça böyle başlar. Benim dediğim gibi yani bu dörtlüyle başlar. Yani biz de Rus ruleti oynayacak bir takımla oynuyorsak ileride hücumda kazandığımız topu harcamayacak oyuncular lazım. Zaha kolay kolay harcamaz. Yani şu bozulabilir. Icardi'nin pas bağlantılarından biri iptal olur Zaha girdiği zaman. Ama Zaha da Köhne'yi kaçırır. Köhne Icardi'ye pas verebilir. Zaha'da öyle bir takıntı var. O da öyle bir mübarek yani adam. Ziyech oyunda olursa bu dördü bakın burada yerli sayısını tutturuyorum. Kutlu, Demirbay ve Yılmaz. Bakın ne kadar ofansif bir kadro. Riskli mi? Evet, riskli. Peki riski kompanse edecek adamlar var mı? Evet. Hücumda Ziyech gibi kadife ayak var. Zaha gibi topu her yönüyle dribling yapabilen bir oyuncu var. Savunma arkasına sarkma anlamında. Arkasından bindirecek mükemmel bir hücum beki var. Ziyech'in de arkasında açıktan dönme bir hücum oyuncusunun olan Barış Alper Yılmaz var. Hücumun her alanında oynayabilen. Yani bu gol alternatifimizi artırmamız lazım bizim bu maçta. Aman gol yemeyelim diye oynamamamız lazım. Hele şu Kerem'le hiç başlamamamız lazım. Yani ben bunu anlayamıyorum. Niye bu Kerem Aktürkoğlu takıntısı? Neden bu şey? Onu bir türlü çözemedim. Maç sonrası yayınında bu dertleri Bu dertleri çekmeyiz. Bunları konuşmayız. Umut ederim. İnşallah bu maçı sorunsuz, belasız kazanırız. Yani yanlış da yapsa Okan Buruk, Kerem Aktürkoğlu inşallah 3 gol atar. Ama böyle başlayacak işte. Maçı rahat alırız. Ha, bu yanlışlarına rağmen devam eden oyunda bu değişiklikleri görebiliriz. Kasımpaşa'yı oyundan düşürmek için farklı böyle varyantlar deneyebiliriz. Ama dediğim gibi Okan Buruk'un kafası değişmiyor. Hep bu Kerem Aktürkoğlu'na takıntılı adam. Bunu ben Okan Buruk'un tek başına istediğini de sanmıyorum. Burada muhtemelen Icardi'nin talepleri var. Yani bu adam bana pas veriyor, Zaha ile anlaşamıyorum gibi şeyler söyleyebilir ama Okan Buruk burada takımı ikna etmek zorunda. Zaha'yı da Köhne konusunda ikna etmek zorunda. Bindirmelerine cevap verecek şekilde oynayacak. Bakın Kerem Aktürkoğlu Köhne'nin koşularını boşa da harcıyor. Bir de öyle bir zararı var. Alıyor böyle içeri doğru dönüyor. Alıyor sürekli Icardi'yi arıyor. Alıyor driblingde ceza yayına doğru giriyor. Yani konuya doğru. Ha, yeter. Yeter. Ben bunu 10 kere tekrar ettim. Yani o da sahada 10 kere tekrar ediyor. Biz böyle kendimizi yiyoruz burada. Neyse, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Dilerim böyle bir yanlışla başlamayız oyuna. Maçı kafadan forsa edip rahatlıkla kazanacak skora ulaşırız. Çünkü iki stoperimiz gene yok. Bir stoper bir sarkık libero ile oynayacakmışız gibi geliyor bana. Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah maçı rahat kazanırız.